Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para tarafında global piyasalarda haftalık kapanışlar gerçekleşti. Bitcoin'de bir üçgen kırılımı söz konusu. Bu hafta yaşanacak olan önemli temel gelişmeler var. Bunların hepsinin üzerine konuşalım, temel ve teknik analizi harmanlayalım istiyorum. Hemen Bitcoin'le başlamam gerekirse anlık olarak otuz bin dört yüz dolar civarında seyreden bir Bitcoin söz konusu. Son düşüşle beraber burada bir konsolidasyon sürecine giren Bitcoin oluşturmuş olduğu üçgenin dışına attı. Fakat burada beni rahatsız eden bir durum var, o da hacimin yetersizliği. Fark ediyorsanız burada bir kırılım gelse dahi hacim çok düşük. Bu da bize bu kırılımın fake olabileceğini söylüyor. Bu yüzden Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin sertleşebilmesi adına iyi bir hacimin oluşması gerekiyor. Son haftalarda genel anlamda piyasalara çok yüksek miktarda stable coin girişleri oldu. Hem günlük bazda Bitcoin'de oluşmuş olan R S I uyumsuzluğu işin teknik tarafında, hem borsalara giriş yapan yüksek miktarda stable coinler, hem genel anlamda teknik bir destekte olmamız bana yukarı yönlü kırılımın daha olağan olduğunu anlatıyordu. Son videolarda da zaten bunun üzerine konuştuk. Keza düşüncem yine aynı yönde. Bitcoin burada kırmış olduğu trendi hacimli bir şekilde yukarı yönlü devam ettirecektir diye düşünüyorum. Tabii ki bu kırılımın fake out olmaması için dediğim gibi hacimli bir mum gerekiyor, hacimli bir alım gerekiyor. Genel anlamda Bitcoin'in burada yukarı yönlü hareket etmesi halinde otuz beş binlere kadar ilk etapta hareketini tamamlayacağını ben şahsen düşünüyorum. Majör direnç alanı otuz sekiz bin dolar, otuz sekiz bin dolar kırılmadığı sürece agresif hareketleri bekleyebileceğimiz alanı elimine ediyoruz. Yani o alan otuz sekiz bin doların üstüne tekabül ediyor. Bu yüzden ilk etapta burada hacimli bir mum gelmesi halinde Bitcoin'de izlenmesi gereken alan, ilk direnç alanı otuz beş bin dolar olacaktır. Destek konumu aynı yirmi sekiz yirmi sekiz bin beş yüz bandı genel anlamda destek konumunda. Burada bir fake out hareketi olursa ve Bitcoin'de geri çekilme yaşanırsa stop olunabilecek, kısa vadeli pozisyonların stop edilebileceği makul alanı ben yirmi sekiz bin dolar bandı olarak görüyorum. yirmi sekiz bin dolar altında günlük bazda kapatmalar gelirse bu Bitcoin'de kapitülasyon ihtimalini arttırır ve kısa vadeli pozisyonların stop edilmesini daha makul kılar. Yani genel düşüncem benim yukarı yönlü hareketin en azından kısa vadede devam etmesi yönünde. Burada otuz dört otuz beş bin bandının denenmesini bekliyorum. Fakat otuz sekiz bin doların geçilmesi çok kolay olmayacaktır. Son videoda söylediğim şeyi tekrarlamak istiyorum. otuz dört otuz beş bin bandına geldiğimizde veya otuz sekiz bin dolar bandına geldiğimizde teknik duruma bağlı olarak ve temel gelişmeleri göz önünde bulundurarak burayı yukarıya doğru geçebilir miyiz, bilmez miyiz? Bunları konuşabiliriz.
Benim şahsi düşüncem en azından bulunduğumuz bölgeden ilk direnç alanı olan otuz dört otuz beş bin doları denememiz yönünde. Tabii ki pozitif senaryoları kendi düşüncelerimi aktarıyorum ama negatif tarafta da destek bölgelerini belirterek burada yaşanabilecek düşüş, e, senaryosunda hangi bölgenin önem arz ettiğini hatırlatmak gerekiyor. Orası da söylediğim gibi yirmi sekiz bin dolar bandına tekabül ediyor. Opsiyon piyasasında max pain dediğimiz alan otuz dört bin dolar bandına denk geliyor. Bu da bu yüzden yukarı yönlü bir hareket gelmesi halinde otuz dört bin doları opsiyon tarafında da direnç olarak kılıyor. Yani hem teknik olarak hem opsiyon tarafı olarak otuz dört otuz beş bin dolar genel anlamda önem arz ediyor ilk etapta diyebilirim. Bunların yanı sıra bu hafta içerisinde F E D tarafından tutanaklar açıklanacak. Çarşamba günü F E D tutanakları var. Bu tutanaklardan on beş on altı Haziran'da gerçekleşecek olan F E D toplantısında uygulanacak olan faiz hamlesinin sinyallerini alabiliriz. Benim şahsi düşüncem yine elli baz puan yönünde biliyorsunuz. Hatta bunu geçen ay F E D toplantısı gerçekleşmeden söylüyordum. F E D'in önümüzdeki toplantıları elli baz puanla geçiştireceğini, piyasaların reaksiyonunu, tepkisini ölçeceğini düşünüyorum diyordum. Yine aynı yerdeyim. Piyasada beklenti de genel anlamda elli yetmiş beş baz puan yönünde. Küçük bir azınlık sadece yetmiş beş yüz baz puanlık bir beklenti içerisinde, fakat onların da çarşamba günü açıklanacak olan tutanaklarla beraber elli yetmiş beşe doğru evrileceklerini düşünüyorum. Bu faiz hamlesi piyasaları nasıl etkiler diye sorarsanız zaten piyasaların kabul gördüğü bir dur-, durum olduğu için ilk etapta sert bir düşüşü tetikleyeceğini ben şahsen düşünmüyorum. Özellikle Bitcoin tarafında burada sert düşüşleri tetikleyebilecek alan yirmi sekiz bin dolar. Yani yirmi sekiz bin dolar teknik olarak büyük bir öneme sahip. Altı boşluk, birçok açıdan boşluk. Hem teknik olarak boşluk hem maliyet durumu olarak boşluk. O yüzden yirmi sekiz bin dolar burada özellikle Bitcoin tarafında takip edilmesi gereken önemli bir destek alanı diyebilirim. F E D tarafından önümüzdeki ay yetmiş beş baz puanlık bir beklentim yok. Bu yüzden elli baz puanında piyasaları çok aman aman etkileyeceğini, düşüş yönlü aman bir baskı oluşturacağını ben şahsen düşünmüyorum. Şimdi genel anlamda Avrupa Merkez Bankası tarafından da uygulanacak olan faiz hamleleri var. Lagarde'nin son açıklamalarında bu faiz hamlelerinin, e, üçüncü çeyrek itibariyle uygulanabileceğini görüyoruz. Yani bunu son dönemde videolarda çok konuştuk. Eurozone'un genel anlamda faize doğru gitmesi aslında Euro'nun dolara kıyasla biraz daha güçlü kalacağı anlamına geliyor. Bu yüzden üçüncü çeyrek itibariyle D X Y tarafında da gevşemeler görmemiz mümkün. D X Y demişken burada teknik durumuna da kısaca bakalım. Şu an yüz iki nokta on altı bandında seyrediyor. Dünden itibaren haftalık, haftalık açılışlarla beraber aşağı yönlü bir hareket geldi. Hatırlarsanız son videoda da belirttiğim üzere D X Y için burada izlenmesi gereken alan yüz nokta dokuz yüz bir bandına tekabül ediyor. Bu bölge Destek konumunda. Eğer bu bölge aşağı yönlü kırılırsa böyle bir durumda D X Y tarafında daha sert düşüşleri görebiliriz. Ama ilk etapta bunların yaşanması da çok kolay değil. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın uygulayacağı hamlelere kadar Fed'in hala uygulayacağı faiz hamleleri, bir Haziran itibariyle de başlatacağı bilanço daraltılması var. Yani genel anlamda D X Y'nin destek testlerini gerçekleştirmesi halinde dahi üzerinde en azından kısa vadede tutunmasını ben şahsen beklerim. Şimdi bunların hepsi yetmiyormuş gibi bir de monkeypox diye bir virüs çıktı ortaya. Maymun çiçeği. Duymuşsunuzdur zaten. Yani genel anlamda bilimsel makalelere ben göz attığımda bir pandemi olamayacağını görüyorum bu virüsün. E, uzmanlar bu konuda ortak noktada buluşuyorlar. Bir epidemi olarak kalacağını, e, söylüyorlar. Ama piyasalara tabii ki çok farklı bir şekilde, daha doğrusu sosyal medyaya çok farklı bir şekilde lanse edildiğini görüyorum ben de. Yani bu virüs eğer iki bin yirmi üçün ikinci yarısında ortaya çıksaydı ben şöyle bir düşünceye ta-, e, kapılırdım. Böyle samimi olmam gerekirse. Derdim ki Fed tekrardan bir gevşek para politikası uygulamayı planlıyor. Bu virüs de bunun en azından bahanesi olur. Biraz daha medya tarafından, e, daha da pompalanır, şişirtilir, farklı lanse edilir. O yüzden Fed de bunu bir bahane olarak kullanır mesela diye düşünürdüm ama içinde bulunduğumuz konjonktürde Fed'in zaten elleri kolları çok bağlı, çok çaresiz bir durumdalar. Hem enflasyon yükseliyor hem bu yıl sonu olacak bir ara seçim var A B D'de. Bu yüzden oluşmuş olan siyasi baskı var. Hem de faiz tarafında çok agresif hamleler uygulayamıyorlar çünkü işsizlik oranının fırlama ihtimali var. Yani bugün yaşanan düşüşler arkadaşlar kripto para piyasalarına özel değil. Genel anlamda neredeyse tüm piyasalar Nasdaq'ından S and P'sine, işte Çin'de bulunan ürünlerden, e, Tesla'sından Apple'ına, Apple'ından Netflix'ine hepsi devasa değer kaybetmiş durumda. Yani bir yatırımcı olarak sadece kripto para piyasasında değil, genel anlamda tüm piyasalarda para kaybedebilirdiniz. Bu da aslında yaklaşık bir yıl önce konuştuğumuz Fed'in sıkı para politikası ve bilanço daraltılmasının baskısı diyebilirim. Bu baskının tek kurbanı kripto paralar değil ama baskının genel anlamda müsebbibi Fed diyebiliriz. Onlar da şu anda bayağı köşeye sıkışmış durumda. Genel anlamda bu monkeypox yani maymun çiçeği tarafından bir pandemi beklentim. Bundan dolayı da piyasalara olabilecek çok negatif bir beklentim söz konusu değil. Konsantre olmamız gereken şey teknik seviyeler ve Fed'in uygulayacağı hamleler, bu hafta itibariyle ise çarşamba günü açıklanacak olan tutanaklar. Videoyu bitirmeden önce kısaca kanalın partneri olan Studentcoin ile ilgili bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Kanalı uzun süredir takip edenler bilir, Student Coin'i ta I C O aşamasından değerlendirdik.
O dönemden itibaren de ben bir miktar elimde tutmaya devam ediyorum. Bir, bir buçuk yılda çok büyük bir yol kat ettiler. Bugün itibariyle yirmi üç milyon doları aşan bir market cap'e ulaşmış durumdalar. Studentcoin, kısaca hatırlatmam gerekirse DeFi ve N F T alanında geliştirmek istediğiniz startupları kurabileceğiniz bir platform özelliği taşıyor. Platform üzerinden birçok coin zaten geliştirildi. Farklı borsalarda listelendi. Dünyada iki yüz elli binden fazla kullanıcı otuz altı farklı ülkeden bu platformu kullanıyor. Bu platform üzerinden geliştirmeler yapıyor. Aynı şekilde KuCoin gibi önemli bir Tier bir, Tier bir borsasında listeli ve A B D'nin en büyük regüle edilmiş borsası olan Coinbase'in radarına girmiş durumda. Coinbase dönem dönem listelemeyi düşündüğü ürünleri kamuoyuyla paylaşıyor. Yine Student Coin'in kendi token'ı olan S T C'nin de bu listede olduğunu görüyoruz. Coinbase tarafından da radara alınmış bir ürün. Student Coin'in kendisinin S T C Wallet'ı söz konusu. Şu anda aktif olarak kendi cüzdanlarını kullanıyorlar. Kullanıcılar da kullanabiliyor. Aynı şekilde önümüzdeki periyotta da S T C Exchange, yani Student Coin'in kendi borsasını kurmayı da düşünüyorlar. Yani bir, bir buçuk yıl incelediğimiz zaman gerçekten çok iyi bir yol kat ettiklerini, yani roadmap'lerine, yani yol haritalarına sadık kaldıklarını görebiliyoruz. Bu tarz ürünler boğa koşullarında eğer geliştirmeye devam ederlerse, iyi borsalarda listelenirlerse rağbet görüyorlar. Ben de dediğim gibi I C O aşamasından değerlendirdiğim miktarın bir kısmını elimde tutmaya devam ediyorum. Umarım çok iyi yerlere gelir. Aynı şekilde KuCoin, Uniswap gibi borsaların yanı sıra Student Coin'in kendi sitesi üzerinden de coin alımı yapılabiliyor. Bunu da kısaca göstermek istiyorum. Siteye geldiğiniz zaman linki zaten açıklamalar kısmına bırakacağım. Buy Student Coin diyorsunuz. Burada eğer alım yapmak istiyorsanız, mesela yüz dolarlık alım yapmak istiyorsunuz diyelim. Buy Student Coin dediğiniz zaman sizi bu sayfaya yönlendiriyor. Coinbase'e tıklıyorsunuz. Buy dediğinizde bir sayfa açılıyor. Ödeme yapmak istediğiniz kripto parayı orada seçiyorsunuz. O kripto parayı Coinbase aracılığıyla Student Coin takımının cüzdanına yolluyorsunuz ve burada direkt kendi cüzdanınızda bu coinler beliriyor. Genel anlamda bunun da bir bilgilendirmesini yapmak istedim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.